Sigara kullanımının zararları hep anlatılıyor. İşte bu zarara maruz kalan bir kişiden dinleyin bir de bunu. Afyonkarahisar'da sigara nedeniyle akciğer sertleşmesi yaşayan 65 yaşındaki Mehmet Atay oksijen cihazına bağlı yaşamını sürdürüyor. Sigara içmenin pişmanlığını dile getiren Atay herkesi sigaradan uzak durmaya çağırdı. Afyonkarahisar'da sigara kullanımına bağlı akciğer sertleşmesi teşhisi konulan 65 yaşındaki Mehmet Atay yaşamını oksijen cihazına bağlı sürdürüyor. 2018 yılında öksürük ve nefes darlığı şikayetiyle Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversite Hastanesi'ne başvuran Atay'a yapılan tetkiklerle akciğer sertleşmesi tanısı kondu. 45 yıl boyunca sigara içen Atay derhal sigarayı bıraktı ve tedaviye başladı. Ancak rahatsızlığının ilerlemesi sonucu 2020'den itibaren oksijen cihazı kullanmak zorunda kaldı. Atay, sigara içtiği dönemin pişmanlıklarını şu sözlerle dile getirdi.
2018'de hastalığa tutuldum, bıraktım.
Bu hastalığa yakalanacağımı bilseydim bir tane bile sigara içmezdim.
O zamandan bu zamana içmiyorum.
Keşke içmez olaydım.
Tüpüne yaşıyorum, evimde de tüp var.
Çok kötü bir hastalık. Şimdi makineyle çalışan bir insan oldum dedi.
Sıkıştı mı takınıyorum, şey ettim mi biraz çıkarıyorum, sakin yaşıyorum.
Atay, sigaradan uzak durulması gerektiğini belirterek herkese halimi görmelerini ve sigaradan uzak durmalarını tavsiye ediyorum açıklamasını yaptı.
Daha da sıkışırsam gece 24 saat Aydın hocam, doktorum beni
Erkeklerde görülen bir hastalık.
Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Aydın Balcı ise akciğer sertleşmesinin tedavisinin olmadığını ancak kullanılan ilaçlarla hastalığın ilerlemesinin durdurulabileceğini söyledi.
Bu nedenle kronik sigara içiciliği varsa ve 50 yaşın üzerindeyse giderek ilerleyen nefes darlığı, kuru öksürük ve özellikle parmaklarda çomaklaşma dediğimiz görüntümüz mevcut ise biz bu hastalarda akciğer sertleşmesinden, yani idiopatik pulmoner fibrozdan şüpheleniyor ve ona göre uygun tetkikleri yapıp tanıya doğru yol alıyoruz.
Balcı, hastalığın nadir ve ilerleyici bir akciğer hastalığı olduğunu, akciğerin süngerimsi dokusunun kaybı nedeniyle oksijenin kana geçişinin zorlaştığını belirtti.
Şu an kronik solunum yetmezliği gelişmiş durumda ve
Atay'ın tedavi süreci devam ediyor.